Değerli arkadaşlarım merhaba kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden herce sencök sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel, yepyeni, romantik, kareleri topladım arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularım var. Sevgili Zeyhan ve Esma Türçoğlu yepyeni videoları her cidden sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğeniniz arkadaşlarım. Hiç varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama izlerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşçakalın.